Mahalle Muhtarı Ali Havacık. Süleyman Başkanımın yapmış olduğu hizmetleri anlatalım. Dernek binamızın önünün çatısını, onarım, tadilat, taban kilit taşı yapımı, oluklar, bunları yaptığından dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sayın e, Süleyman Acar Başkanımızdan çok teşekkür ederiz. Ben Çeltikçi e, Dernek Başkanı Abdurrahman Köseoğlu yapmış olduğu hizmetlerden e, muhtarımızın söylediği gibi e, derneğimizin alt parkesi, üstü, olukları, e, selektör e, binamızın yapımında yardımcı olduğundan dolayı bu e, selektör binasını yani tek e, Çeltikçi halkı olarak değil, tüm e, otuz iki Fare köyümüz yararlanmak için e, yardımcı oldu bize. Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza.